Merhabalar hepinize. Bugün çamaşır toplama günüm. Bugün bir belki temizlik falan yapabilirim. Birkaç gündür hastayım. Hasta olduğum için fazla bir şeyle uğraşamadım. Aslında çok güzel şeyler çekmeyi düşünüyorum. Şimdi çamaşırlarımı toplayayım. Çamaşırları topladıktan sonra da artık herhalde bir eve girişirim diye düşünüyorum. Aslında ev temiz. Ama yine de Katya'yı falan çalıştırırım. Evi temizlesin. Boşuna mı aldık makineyi? Temizlesin tabii ki. Şey yaparım. Bir de projem var. Onu yapacağım. Saatimde çok küçük bir dokunuş, ufak bir dokunuşla değiştirmeyi düşünüyorum. Hep beraber bakalım. Temizliğin en çok sevdiğim anlarından biri.
Akışkan ve lezzetli. Lezzetli karamel tadı, çıtır gofret, çikolata kaplı.
Katiş'in temizlik yapması. Ve benim de
Çilek
keyif yapmam.
Biraz dikkatli olsan iyi olur Oktay. Senin var sen sözünü fırça çok pahalıya patlıyor.
Lütfen dalga geçme Ömer.
Aferin kızıma, iyi çalış. Güzel temizle. Yani o kadar çok dua ediyorum ki şu cihazı icat edene Allah bin kere razı olsun, bizi birçok şeyden kurtardı. Tasarruf ediyoruz şu anda farklı. En azından o temizlik yaparken ona ayıracağımız vakti farklı bir şeylerde değerlendirebiliyoruz. En azından biraz da olsa hiç işimiz olmazsa temizlik, e, yapmasak bile dinlenme vaktimiz oluyor. Çok müthiş bir şey.
Evet, evleneceğim. Evleneceğim görünmüyor mu?
Ve ben hızımı alamadım fiyonk sevdiğim için. Şunlara da küçük fiyonklar dokundurdum. Ve size bir şey daha göstermek istiyorum. Birkaç tane daha yapacağım şeyler var. Onları da paylaşacağım sizlerle. Öncelikle şöyle bakın. Nasıl buldunuz? Ben çok beğendim. Çok şık duruyor. Bu sene trend.
Mina.
Efendim?
Ne yapıyorsun aşkım?
İyiyim.
Biz bugün ne aldık? Mor boya aldık Mina'ya geçici olarak.
Ve
Çok şık duruyor. Gerçekten çok güzel ve bir lip gloss aldık.
evet.
Rengi gerçekten çok tatlı.
O da burada.
Nerede anneciğim? Gösterelim.
Bu şekilde.
Şöyle.
Diğerini de gösterelim. O da bu şekilde bir şey.
Aynen. Bir iki tane daha renk alacağız değil mi?
Evet, bundan.
Gerçekten güzel duruyor saçında Mina. Işık vurunca daha şık duruyor.
<laughs> Işık vurunca.
Evet, mosmor.
O zaman
Mor aşkına. Moru çok seviyorsun ya.
yazın baya. Evet.
<laughs> Neyse bebeğim, hadi sen ödevini yap.
Tamam, zaten çok az kaldı son.
Tamam, ben de birazdan yemeğini hazırlayacağım. Yeni bir günden merhabalar. Evet, kız kardeşime geldim ben bugün. Onun saçını falan boyadık. Ben de artık eve gidince akşam saatinde kendi saçımı boyarım. Bakın çok kötü beyazlarım çıkmış. Bakalım çocuklar ne yapıyor. Kızlar. O evin hali ne öyle? Zuzu el salla. Zuzu el salla. Seni özlemişlerdir belki. He? Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Evet, şu anda benim minik kuşumun da kahkülleri kesiliyor. Tam bir kahkül hastası. Merhabalar. Size şey demiştim. Ee, eve gidince saçlarımı boyayacağım ama biz boyadık. Ve ben saçıma kendim katlarımı da verdim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bir dahakine bu kat kesimini sizlere de göstereceğim. Nasıl kestiğime dair örnekleri detayına kadar anlatacağım. Çikolata kahvesi yaptım saç rengimi. Geçen defa da yapmıştık, tutmamıştı ama bu defa istediğim gibi tuttu. Evet, tuttu. Bir de uçlarına serumlarımı sürüp bakımlarımı yaptıktan sonra umarım olmuştur. <laughs> Ben beğendim. Yani istesem de böyle cuk diye bir kesimi oturtturamam. Halbuki şöyle çene hizasına getirip kahkül hafif biraz perçem kesecektim ki gerek kalmamış. Evet, yeni saçlarım. Bakın katları şuradan görebiliyorsunuzdur. Merhabalar herkese. Zuzumuzu yatırdık. Bir sinema keyfi yapıyoruz şu anda. Bugün kız kardeşimdeyiz. Öyle bir karar aldık. Burada kalacağız.
Aynen.
Yarın sabah kahvaltıda görüşürüz.
Kahkülümü beğendiniz mi?
Benim saçlar da böyle.
Gece ambiyansımız, ışıklarımız olmazsa olmaz. Çok çok hoş görünüyor değil mi? <clears throat> Geçen senelerde <laughs> Geçen senelerde biz bu filmin birinci bölümünü izledik ve haberimiz yok ve ikinci bölümü Netflix'e düşmüş arkadaşlar. Neydi kızım filmin adı?
Erdal ile Ece.
Erdal ile Ece iki. Şu anda daha yeni başladık izlemeye. Eğer beğenirsek ona göre tavsiye edeceğiz. Herkese günaydınlar. Bir kahvaltı faslındayız şu an. Kahvaltımızı yapıyoruz. <laughs>
Ne? Size biraz sokakları göstereyim.
Söyle.
Beni görmeyin. Beni görmeyin. Trafik lambasına benziyorum.
Dün, dün saçlarımızı boyadık. Kız kardeşim çok güzel bir renk tercihi yaptığı için şu anda kameralara çıkmak istemiyor. Turuncu. Bildiğiniz havuç, havuç olmuş. Ama neyse, ben birazdan gidip boya alacağım. Boya aldıktan sonra onun saçlarını benim saç renklerime yakın bir renk yapacağız. İnşallah olacak. Söyle, inşallah olacak. <laughs>
Olmazsa?
Olur olur. Koyu ya kapatır. Kızıllıkları da kapatır. Turuncu. İnşallah saçların yanıp da elimizde kalmaz.
Yeşermez. Yok ya, normal boya yan, yanmaz.
Uçları belki yeşerebilir. Ama onun haricinde bilemiyorum nasıl olacak. Umarım güzel olur. Kahvaltı yapıyorum. Evet. Kahvaltı. Kızlar oturuyorlar. Kızlar! Kahvaltıdan sonra ev. Eve gideceğim. Evde işler beni bekliyor. Hiç de iş yapasım yok. Eşim evde tek kaldı. O yüzden evin durumunu bilemiyorum. Ki benimle nasıl bir manzara bekleyeceğini zaten biliyorum. En sinir olduğum şey mutfağa. Mutfağa giriyorum. Ya insan bulaşıkları bir böyle sudan geçirir, makinenin içine atar kirlileri. Ama onda bunu yapma huyu yok. O bütün bulaşıkları aldığı gibi <laughs> söyle bana bakıyor, gülüyor. <laughs> Bulaşıkları aldığı gibi hepsini lavabonun içine atıyor ve beni bekletiyor. Ve ben işe gittiğim dönemlerde de böyleydi. Çalıştığım dönemlerde eve geldiğimde hafta sonu mesaiye kalırdım mesela. Eve geldiğimde şok yaşardım. Yani bir gelirdim, Allah'ım derdim zaten çalışmışım yetmiyor yorgunluk. Eve geliyorum bir de beni sürpriz bekliyor. Bulaşık sürprizi. En sinir olduğum huylarından biri. Maalesef. Kendisini çok severim ama birkaç tane huyu beni deli ediyor. Bu da aramızda sır olarak kalsın.
Öyle yani. Öyle. Dışarı çıkacağım işte. Boyalarımızı <clears throat> büyük kozmetik yerlerden almıyoruz. Daha uygun fiyata gidiyoruz ki güzel markalar da var. Mesela neydi söyle bu? Marka vermeyelim değil mi? Yani ama güzel. Boyası çok güzel. Ben çok beğendim.
Bir, bir kutunun içinde iki tane var.
İsim söyleyince reklama giriyor çünkü söylemek istemiyoruz. Yani bir kutunun içerisinde iki tane tüp boya var. Ki hangisini düşündüğünüzü biliyorum. O değil. Farklı bir tane çıkmış. O da aynı şekilde bir kutunun içerisinde iki tane tüp boya, iki tane solüsyon bulunduruyor. Ondan alacağız. Ama orada çekim yapabilir miyim? İzin vereceklerini zannetmiyorum. Neyse, boyamı alır çıkar gelirim ben de. Öyle. Evet, biz şu an evimize geldik. Bismillah. Bismillah dedik, girdik. Ay.
Bir dakika, o şeyden mi?
Evin durumu ne alemde bakacağız bakın. Bugün bahsetmiştim. Allah'ım beni şaşırsın. Neyse, bir tane varmış. Ona da şükür. Ama buralar biraz kalabalık görünüyor. Ne kızım?
Hani sizin odanızda vardı?
Hı?
Hani sizin odanızda vardı?
Ne?
O şey.
O şey dediğin ne?
E, hani şey var ya. Bu buhar çıkaran.
Şuralara bak. Ha, onu takacağız.
Benim odama da takar mısın varsa?
Şunun içinde olanlar sana mı ait, bana mı ait bilmiyorum yine. Önce bir şöyle bir Bismillah deyip içeriye geçelim kızım.
Ben de.
<laughs> Evet, çünkü annen yoruldu.
Bismillah. Video mu çekiyorsun?
Evet, video çekiyorum kızım. <laughs>
Merhaba.
İyi akşamlar. Ne yapıyoruz bugün? Görebiliyor musunuz? Ve bisküvilerim nerede? Burada. Sütümüz nerede? Sütümüz de burada. Ne yapıyormuşuz bugün? Bisküvili pasta. Hem de en sevdiğim. En sevdiğimden. Aralarına birazcık belki muz da koyabilirim. Akşam yemeğim et kavuracağım. Öncelikle biraz haşlayıp suyunu çektikten sonra belki sadece içerisine kekik ekleyebilirim. Tuzumu zaten eklemiştim. <clears throat> Evet. Aşama aşama yapacağız bisküvili pastamızı. Buradan net bir şekilde görünüyor muyum bilmiyorum ama şimdi sütümüzü de ekliyoruz. Bir litrelik sütümüzü ekliyoruz ki bol olsun.
Kaşık yardımıyla tutalım ki etrafa sıçramasın. Ocağın üzerine koymadan önce iyicene karıştıralım ki topak topak kalmasın ki pudingimiz güzel tutsun. Yoksa sıkıntılı oluyor. Ona uygun bir de tepsi ayarlamam lazım şu an. Uzun zaman olmuştu bu bisküvili pastayı yapmayalı. Arada insanın canı çekiyor. Arada tatlı yemek de lazım. Bazı şeylerden kendimizi mahrum ediyoruz ama nedense hep en lezzetli ve en güzel olan şeyler hep yasaklı olanlar. Etimize de bir bakalım. Etimiz ne durumda? Hatta buna biraz daha kaynamış su ekleyelim ki etimiz biraz daha yumuşasın. Kamerayı şöyle bir düzeltelim de. <laughs> Ben kendimi göremiyorum. Oldu mu şimdi? Tezgah oradan görünüyor mu? Evet. E artık bunlardan sonra da herhalde bir kahveyi hak ettim diye düşünüyorum. Yani bir Türk kahvesini hak ettim. Kendimi ödüllendirmem lazım. Ama onun haricinde zaten ödülüm burada. Ben yine bugün hiç su içmediğimin farkına vardım. Çünkü sabah uyandığımda içiyorum ama sabah kahvaltısında sadece bir bardak su içtim ve onun haricinde hiç içmedim bugün. Elhamdülillah. Gördüğünüz gibi şu anda bu kıvamda. Ama halen içerisinde biraz topaklar var. Ve oradan hemen hop.
Bunun daha pişmesi gerekiyor. Şöyle. Evet. <clears throat> Tepsimiz bu. Küçük boy yapacağız. Çünkü zaten o kadar da hani kalabalık da değiliz. Ee, üç paket bisküvim var. Anca yeter. İçerisinde de üç adet küçük muzlarım var. üç adet de küçük muzlarımızdan ekleyeceğiz. Şunu şöyle alalım. Zaten pudingimiz de çok fazla olmadığı için anca olacaktır. <clears throat> Gel kızım. Aslında onsuz da yaparız ya.
Geldim.
Gerek yok süte.
Yok yok, biz yine de koyalım.
Ha, biz sütle yapılmıyorduk ki. Yok.
Emin misin?
He. Yardım etsen sevinirim. Beraber mi yapsak acaba?
İyi tamam. Ben de bunu içeyim o zaman.
İlk. Bu arada canımız pizza çekti. Biz pizza siparişi verdik arkadaşlar.
Evet. Oo, puding mi bu?
Çok sıcak. Hı hı.
Çok güzel görünüyor. Soğuyacak mı peki bu?
Yok, soğumasını beklemeyeceğiz. Ben şunu hazırlayacağım, karışımı, şeyleri. Karışım diyorum.
Arkadaşlar çok güzel gözüküyor.
Hı.
Puding.
Tüh, kırıldı bisküvi.
Oo. İyi, ben de bunu içeyim.
Bu bize yeter herhalde değil mi Mina?
Bye. Yeterli bence.
Zaten bisküvimiz çok fazla değil.
Pizzadan sonra yerim.
Eğer iki paket e, pudingimiz olmuş olsaydı ona göre tepsimiz de geniş olacaktı. Bisküvilerimiz de daha fazla olacaktı.
Ama böyle oldu. Ne yapalım? Ona da bir şey olmaz.
Şimdi başlıyoruz. Öncelikle alt zeminimizi hazırlıyoruz. Oradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Biraz kameranın önüne geçtim sanırım.
Evet. Kabımızın dibine iyicene yerleştiriyoruz. Yayıyoruz ki rahatlıkla alsın. Bakalım, ilk defa bu kabı yeni aldım. İnşallah olacak bunun içinde. Çünkü ilk defa kullanıyorum. Hani ölçü olarak kaç tane bisküvi alıyor onu hiç hesaplamadım. Olmazsa kenarlarından artık kıra kıra yerleştiririz. Hmm. Tahmin ettiğim gibi. Bir tarafı olmadı. Ama olsun. Yılmıyoruz. Devam ediyoruz. Sütle ıslatmamamın sebebi zaten pudingimiz çok sıcak. Sıcak olduğu için zaten kendiliğinden yumuşayacaktır. O yüzden hiç gerek yok. Hı. Şöyle erişemediğimiz yerlere kadar girelim ki kuru kalmasın. Şimdi ikinci katımıza geçiyoruz bu arada. Mina, bana bir tane oradan bıçak verebilir misin?
Efendim? Tabii ki de hemen geliyor. Al anneciğim.
Bırak oraya. Ama onda olmaz ki. Ben muzları parçalayacağım.
Oo. Evet tamam o zaman. Bu olur mu?
Hı?
Bu bıçak.
Hı hı. Üçüncü kata gelince mi acaba koysam yoksa şimdi mi koysam?
Ee Mina?
Evet.
Bayağı bir sessiz kaldık kızım.
Hı hı.
Bayağı bir sessiz kaldık.
Evet.
Şöyle.
Onları kesip mi şey yapacaksın?
Hı hı. Kalan bisküvileri de üzerine.
Ben de sana yardım edebilir miyim?
Hmm. Uzunlamasına mı yapalım, yuvarlak yuvarlak mı koyalım?
Yuvarlak yuvarlak çok daha güzel olur.
Tamam.
Anne ben de yapabilir miyim?
Yapacaksın da nasıl yapacaksın? Bir saniye.
Ben kesebilirim muzu. Merak etme, elimi kesmem.
Aralarına şöyle yerleştirelim.
Muz. İlk önce sen yap, ben de bu muzu yapayım.
Böyle beşer tane.
Aa bir dakika.
Oraya koyma, dur, yere koyma.
Nereye koyayım?
Elinde kalsın, yere konulmaz kızım o.
Ha, tamam. Tamam. Ben de kollarımı çarpacaktım da.
Hmm.
Hmm.
Gel. Kes bakayım.
Şimdi nasıl yapacağız? Dur. Şu şekilde kessem olur mu?
Mina, <clears throat> bıçak öyle tutulmaz, şöyle tutulur.
Bu şekilde. Sen nasıl yapıyorsun? Göster. Hı, tamam.
Böyle. Yap bakayım.
Şu şekilde mi?
Evet, benim kızım büyümüş. Şu anda annesine yardım ediyor.
Bunu koyayım mı?
Sen kes, ben yerleştireyim.
Tamam.
Elini kesme ama. Çok kalın da kesme bunları. Üzerine bisküvi koyacağız, ince yap.
Bu kadar yeterli mi?
Hadi.
Ay!
Olmadı.
Düştü.
Ben yapayım mı?
Kesemedim ya.
<laughs> Çok sıkmışsın.
<laughs> Evet.
Çok sıktığın için de yapamıyorsun.
Kollarımı sıvazlayamadım ya.
Ne yapayım?
Pasta yapıyoruz.
Çekim yapıyoruz, pasta yapıyoruz bir yandan.
Evet.
Koy kurban olurum.
Neyse, pastanın bitiminde tekrardan görüşeceğiz. Bu arada pastamız hazır. Ben süsleme falan yapmak istemiyorum üzerine. Zaten tepsim çok küçük. Farkındaysanız tıka basa doldu. O yüzden üzerine biraz daha bir şeyler eklemeye kalkışırsam hepsi gidecek. Şöyle pudingim arttı. Onu da artık kızımla beraber yeriz. Evet, bizim pizzamız geldi. Biz pizzamızı bitirdik bile. Böyle aniden oldu. Kızımın canı çekince, neredesin minişim, görünmüyorsun. <laughs> <clears throat>
Merhaba.
Evet. Videomuzu burada sonlandırmak zorundayım.
Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Kızımın dediği gibi de aynen öyle. Ee, desteklerinizi bekliyoruz. Abone olursanız ve like atarsanız çok seviniriz. Ee, bu tarz videolar ve bundan daha farklı videoların da gelmesini istiyorsanız desteklerinizi bekliyoruz. Bir dahaki haftaya görüşmek üzere.
Evet. Bay bay.
Hoşça kalın.